Herkese merhaba arkadaşlar. Bitcoin ve altcoin'lerle ilgili güncel yorum ve analiz yaptığım kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu Google ile bir ortaklık anlaşması yapan bir altcoin. Bu altcoin ile ilgili önemli fiyat hareketlerini ve önemli satış hedeflerini sizlere aktaracağım. Dilerseniz videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Dün duyuruldu bu haber. Google'ın bulut ağı olan Google Cloud önemli bir altcoin olan Tezos'la bir işbirliğine gitti. Bu durumda da Google artık Tezos ağında doğrulayıcı olarak çalışacak. Bu duyurudan sonra zaten bu Tezos coin'de dün %20'ye varan bir yükseliş kaydedildi. Şu anda da ufak bir düzeltmeye gidiyor. Ancak Google'la Tezos ağının böyle bir ortaklığa girmesi de Tezos için oldukça önemli bir durum. Dilerseniz şimdi Tezos Coin'in analizine geçelim. Şu anda haftalık grafikteyim. XTZ coin geçtiğimiz ay 20 haftalık hareketli ortalamayı test etti ve daha sonra da bunun üzerinde bir haftalık kapanışı yapmayı başardı. Tekrar bir retest oldu bu 20 haftalık hareketli ortalamanın altına, hatta bir ihlal de söz konusu oldu. Ancak yeniden toparlayıp 20 haftalık hareketli ortalama üzerinde fiyatın seyrettiği görülüyor. Burada önemli olan seviyelerimiz geri çekilmelerde 20 haftalık hareketli ortalama olan 1 dolar 9 sent seviyesi önemli. Yukarıdaysa ilk etapta Slingshot'ın direnç alanı 1 dolar 51 sent var. Zaten dün de hemen hemen bu seviyelerden bir ret yedi. Bu 1 dolar 49 sente kadar yükseldi ve buradan da bir ret yedi. Bu 1 dolar 51 sent seviyesi güçlü bir direnç olarak düşünülebilir. Çünkü majör bir direnç burası. Onun hemen üzerinde ise 1 dolar 66 sent seviyesi var. Burası da 50 haftalık hareketli ortalamamız bizim. Yani bu 1 dolar 51 sent slingshot, 1 dolar 66 sent 50 haftalık hareketli ortalama, onun üzerinde ise 1 dolar 95 sent slingshot'ın bir diğer direnç seviyesi. Haftalık bazda aşılması gereken önemli kuvvetli dirençler buralar. Yani bu 1 dolar 51 sent, 1 dolar 66 sent ve 1 dolar 95 sent, yani kabaca 2 dolar seviyeleri Tezos Coin'de yukarıda güçlü dirençler olarak kabul edilmelidir. Bu seviyelerin bu anlaşmayla birlikte arkasına aldığı rüzgarla birlikte bu seviyelerin test edilmesi de oldukça muhtemel diye düşünüyorum. Bir günlük grafiğe bakalım bir de.
Günlük grafikte de burada geri çekilmeler söz konusu olduğu takdirde burada zaten 1 dolar 23 sent olan 200 günlük hareketli ortalamamız var şu anda. Şu an zaten Tezos bu seviyenin üzerinde fiyatlanıyor ancak önemli bir düşüş olması durumunda 1 dolar 23 sent seviyesinin yakından takip edilmesi gerekir. Yani bu aynı zamanda üzerinde kalmamız gereken bir seviye. Yukarı yönlü hareketlerin devamı için. Ancak bu 1 dolar 23 sent seviyesi kırıldığı takdirde, aşağı kırıldığı takdirde ise burada hemen slingshot seviyemiz olan 1 dolar 9 sent seviyesi önemli bir destek, bir diğer desteğimiz olarak düşünülebilir. Buralar güçlü destekler yalnız. Yani bu 1 dolar 23 sent ve 1 dolar 9 sent seviyesi güçlü bir destek olarak düşünülmelidir. Önemli düzeltmelerde. Peki yukarı yönlü hareketlerin devamı durumunda nasıl bir fiyatlanma söz konusu olabilir? Onu size aktarmaya çalışayım bir de. Burada dün bu haberin ardından yaşanan yükselişte burada Fibonacci 0.786 seviyemiz olan 1 dolar 45 sent üzerinde bir fiyat hareketi gerçekleşti. 1 dolar 47'ye kadar bir fiyat hareketi söz konusu oldu ancak bu Fibonacci 0.786 seviyesi üzerinde bir günlük kapanış gelmedi. Buradan yeniden ufak bir düzeltmeye girdiği görülüyor Tezos'un. Burada Fibonacci 0.618 seviyemiz 1 dolar 35 sent seviyesi. Yani geri çekilmelerde ilk etapta bu 1 dolar 35 sent seviyesinin destek olarak çalışacağını düşünüyorum ben. Eğer çalışmazsa da zaten dediğim gibi 1 dolar 23 sent seviyesi burada güçlü bir destek olarak bizi bekliyor. Ancak bu yukarı yönlü hareketlerin devamı durumundaysa burada az önce de belirttiğim, videonun başında da belirttiğim slingshot direnci olarak, haftalık direnç olarak 1 dolar 51 sentin aşılmasını ve ardından da bu 1 dolar 66 sentin test edilmesini bekliyorum. Bu seviyenin üzerinde ise zaten burada Fibonacci 1.618 seviyemiz olan 1 dolar 92 sent ve Slingshot'ın bir diğer direnci 1 dolar 95 sent seviyeleri var. Yani 1 dolar 92 sent ve 1 dolar 95 sent seviyeleri güçlü direnç olarak karşımıza çıkıyor. Bu alanın aşılması ise orta vadede bizi de 2 dolar 50 sent ve 3 dolar seviyelerine kadar yükseltecektir. Burada bir trend gücü bakımından squeeze momentum'a bakalım. Squeeze momentum'da bu yaşanan düzeltmeden sonra düzeltme sırasında zaten bir short sinyali gelmişti. Ancak son 3 gündür bu sinyal yerini long'a bıraktı ve şu anda da long sinyalinin günlük grafikte güçlendiği görülüyor. Bu da önemli bir ayrıntı. Günlükte fiyatın yukarı yönlü hareket hareketlere devam edeceğinin bir göstergesi olarak düşünülebilir bu durum. 4 saatlik grafiğe bakalım bir de. 4 saatlik grafiğimizde de güzel bir trend söz konusu oldu burada. Burada geri dönüşlerde takip etmemiz gereken önemli seviye ise burada zaten bizim 200 günlük hareketli ortalamayla da örtüşen 1 dolar 23 sent ve 1 dolar 26 sent seviyeleri önemli destekler olarak görünüyor. Burada zaten trendin çok daha yani trendin aşağı yönlü devamı durumundaysa çok daha aşağıda 1 dolar 13 sent seviyesi de 4 saatlik MA200 olarak dikkate alınmalı destek olarak. Şu anda ancak 4 saatlikte squeeze momentumda da trendin güçlenerek yukarı yönlü ivme kazandığı görülüyor. Bu da yani Tezos'un kısa ve orta vadede yukarı yönlü hareketleri devam ettireceği yönünde algılanabilir. Google'la önemli bir anlaşmaya imza atması da oldukça önemli bir durum olarak düşünülmelidir. Yani burada tabii ki Bitcoin'in yapacağı sert fiyat hareketleri de Tezos'ta önemli bir geri çekilmeye de sebep olabilir. Bu yönden de Bitcoin fiyat hareketlerinin yakından takip edilmesi de önemli diye düşünüyorum. Şu anda Tezos'la ilgili aktaracaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.